Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube abone hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi sitenin linkini aşağı bırakacağım.
Bu mu güzel ya?
Oradan girebilirsiniz.
Bu çok var ya.
Direkt foruma kaydolabilirsiniz. Şuradan gireyim. Evet, gördüğünüz gibi kaydolduktan sonra böyle bir yer çıkıyor. Şuradan direkt giriş yap diyoruz. Tamam.
Kırmızı.
Gördüğünüz gibi puan falan burada yazıyor.
Koyu mu?
Buradan bakabilirsiniz. Direkt buradan puan kazanma bölümü olarak böyle şeyler var. Buradan YouTube aboneye girin. Gördüğünüz gibi site Türk sitesi. Bir sürü Türk var. Mesela ben şuna abone olayım. Şuradan abone ol dedikten sonra geri tuşuna basıp geri gelin. Olmadı. Bir daha yapayım. Tamam, biraz bekleyelim. 1, 2, 3, 4. Geri geldik. Olmadı. Niye? Berk Yıldız olalım. Bu da olmadı. Niye olmuyor ya?
Nasıl şükür?
Neyse, oradan abone şeyleri, paralarınızı kasarsınız. Daha sonra içerik ekle kısmına gelin. Türden istediğiniz türü seçebilirsiniz. Ben YouTube aboneyi seçeceğim. Burada gördüğünüz gibi YouTube kanal linki değil, kanalın kimliğini yazınız diyor. Bunu nasıl göreceksiniz? Hemen şuradan göstereyim. YouTube'a girin. Buradan kanalınız kısmına girin. Burada gördüğünüz gibi kanalınızdaki videolar falan olacak. Burada sağ üstteki üst noktaya tıklayın. Paylaş. Bağlantıyı kopyala. Gördüğünüz gibi kopyalandı yazdı. Çıkabilirsiniz. Bir daha internete girin.
Kızarlar
Buradan o kopyaladığınız yeri
kötü.
Ben yaptığım için şey oldu direkt. Üstüne bastırıp yapıştır kısmına tıkladıktan sonra channel'ın yanındaki slash'tan itibaren o geriye silin. Tamam, kanal kimliği bu. Sonra buradakileri ben puanı 25 yaptım. Günlük tıklama limiti, yani kaç kişi günlük tıklasın size. İsterseniz bunu aktif yapıp yazabilirsiniz ama ben pasif istiyorum. Bunu da pasif yapın, öneririm. Buradan ikisine tüm cinsiyet, tüm ülke yapın. İçerik ekle dedikten sonra gördüğünüz gibi YouTube hesabı zaten var diyor. Ben eklediğim için böyle de arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.